Güzel çıkıyor muyum enişte? Bak ona göre diyorum sana.
Ağlama kadın kadın, üzülme kadın. Hayat kadını rolündeyim.
Onu yiyen biriyle evlenmem bile.
İğrenç bir şey ya. Yüz jimnastiği bak.
Yemeğini bile sevmem.
Mum yiyormuş gibi.
Türkiye'de niye yok ki ya?
Ha, ağzım yanıyor.
O dondurmanın fikrini ben ürettim. Kutuya ben attım bu fikri.
Benim o.
Bu <laughs> popüler.
Ya çok kötü. Ay durdukça kötüleşiyor.
Bu ne? Çok acı mı?
Ama işte bu kadar bereketli bir kızım ben.
Bunu yemek zorunda mıyım?
Ver ver ver.
Bir Prens Aranıyor evinde 27 yaşındaydım. Şimdi görüntüye baktım. Kokuya baktım. Hala bir şey anlamadım. <laughs>
Ay bezelye. Yemeğini bile sevmem. Ben bezelye için hep şey düşünmüşümdür. Ne gerek var ki? Niye yiyorlar bunu?
Sevdim.
<laughs> Olmasa da olur.
Yemem. Ağzıma sebze yemeği kokusu geldi. Yani yemek yiyormuşum gibi hissettim.
Bence yemeyin kesinlikle.
Jelibonlara benziyor.
Lastik bu ya. Plastik mi bu? Plastik arkadaşlar.
Olmayan bir tat.
Çok tatsız tuzsuz bir şey bu. Lastik gibi.
Gram tat yok. Lastik yiyormuşsunuz hissi. Belki lastik daha tatlıdır ha. Değişik bir tadı vardır herhalde lastiğin. Bunda tat yok. <laughs> Bunu hiç sevmedim ben.
Mum. Mum yiyormuş gibi. Devamını yemeyeceğim çünkü.
Dur vallahi bak bunun kokusu çok kötü. Yutamayacağım ben öyle.
Türkiye'de bunu yemezler. O yüzden Türkiye'ye gelmemiş kesinlikle.
Bu normal ya. İşte şey gibi hanım eller. Görünüşü aynı bizim hanım eller yani. <laughs> Bir farkı yok.
Türkiye'dekiler çok daha güzel. Çok daha başarılı.
Bisküvisi güzel değil. Çikolatasının tadı güzel ama bisküvisinde Türkiye'deki gibi değil. Bunu beğenmedim.
Ülker hanım eller gün boyu bisküviniz. Boşa Amerika'ya gitmeyin onu almak için.
Doktor içeceğimi. <laughs>
Bakalım. Hissiyatı güzel. Kokusu güzel değil.
Şurup.
Ben bunu içmem de. Kokusu çok kötü.
Bu alkolle beraber 10 numara olur bu. İçini karıştırırsın ya.
Bisküvi. Bizde eskiden arabanın arkalarında satılırdı. Bunlar bisküviler gezerlerdi. O zaman marketlerde çok yoktu. Bayağı bir eskiyim.
Bizim çizinin aynısı.
Hakiki cheesy.
Oo, çok güzel. Tuzlu. Tuzu fazla ama çok güzel.
Çok iyi, çok başarılı.
Havada karada gider.
Bu karamel gibi bir şey gibi gelecek.
Bulamaç gibi. Karamel. Gayet de tatlı. Yerim ben bunu.
Çok tatlı.
Karamel dondurması gibi. Direkt bunu buzluğa koy. Ben bunu böyle böyle yerim kar kar.
Güzel bir şeye benziyor.
Çikolata. Ne kadar kötü olabilir ki yani?
Güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Normal çikolata.
Nasıl anlatayım? Çok kaliteli bir süt içersin ya, Pınar süt. İçine doldurmuş Pınar sütü. Bol sütlü. Bir de harika böyle hafifinden bir kakao eklemiş, onun gibi bir şey. Ama tabii bu lezzeti hiç Türkiye'de almadım. İlk defa değişik bir tat.
Bonibon değil mi bu? Bizim burada var zaten ya. Alıyoruz biz bunu.
Ama işte bu kadar bereketli bir kızım ben. <laughs> Oh, süper. En sevdiğim.
Hı. İntihar ediyorum.
Buradaki McDonald's'ı biliyor musun? Dondurmanın fikrini ben ürettim. Kutuya ben attım bu fikri. Şaka. Bonibonları böyle ezip onunla yapın, sade oluyor bu dondurmalar deyip. O benim fikrim. Bu arada haberiniz olsun.
Benim o.
Yani bizim Türkiye'deki daha bayık ve... Bir dakika bakmam lazım. Bakın bunu daha koyuymuş. Türkiye'dekinin açık renkli oluyor, açık sarı. <laughs>
Kahveyle Coca-Cola ne alaka?
Kahve.
Kola bu ya. Ben kahve tadı falan almıyorum. Normal kola diye bana verseler ben içerim.
Yani kahveli de çok güzel olmuş. Vanilya da çok iyi. Kalp çarpıntısı yapar mı acaba? Yok, ben çok sevdim. Bayağı başarılı.
Bayıldım. Coca-Cola'yı Zero'sunu içiyorum. Aynı zamanda kolanın Le Cola'sını BİM'de ucuz diye alıyordum. Artık üretmiyorlar. Şimdi de A101'de bir kola var. Aroma yok. Hiçbir şey yok. Coca-Cola Zero kazıklanarak kasa kasa alıyorum ve her gün, Meltem beni bilir, her gün bir tane içerim. Ve buna bayıldım.
Türkiye'de niye yok ki ya?
Korkuyorum.
Kendinden yoğurtlu mu?
No. Gayet güzel. Yenilebilir bir şey. Cheddar peyniri tadı var.
Yoğurt tadı var. Kendinden yoğurtlu gibi. Peynir. <laughs> Çok güzel.
Yani peynir olduğu için her türlü ben bunu yerim. Yani tabak tabak da yerim. Ama Türkiye'de yediklerim çok daha güzel.
Bademli bir şey ne kadar kötü olabilir ki zaten.
Ama çok ağır gibi ya. Yani bitter sevenler yiyebilir de. Ben çok bitter sevmediğim için bana çok ağır geldi.
Ağır bir kakao tadı var sanki böyle ama. Yenir ya. Alışığım ben buna. Badem seviyorum ya.
Beğenmedim. Bırakacağım.
Çok güzel.
<laughs> Yediklerim ağzımda <laughs> geliyor.
Ya harika ya. Gerçekten bak.
Benim sürekli yediğim şeyler, sen biliyorsun zaten. Kore aşığı olarak. I love you. Fıstık ezmesi.
Birazcık şu yağını şöyle bir aşağılara itelim. Biliyorsun rejimdeyiz.
Fıstık ezmesi işte ya.
Aşırı iyi. İyisinden de anlarım yani.
Bayıldım.
İşte bunu giderken bana
Arkadaşlar çok ilginç bir şey.
Yumuşak. Kurabiye gibi duruyor ama yumuşak. Bakın. Ay bayağı bir.
Hiç güzel değil. Hatta bunu yiyemeyeceğim. Bunu Ahu sever. Japon de kesin sever.
Fena değil. Damak tatları yokmuş bunların ya.
Bu <laughs> popüler. Çocuklar elinde oynuyor ya böyle hamur. Ondan yiyormuşum gibi.
Beklemiş hamur gibi.
Gene yapışkanlı bir şey geldi. Ha, kayısı pestili gibi.
Bu ne? <laughs> Bu çok kötü bir şeye benziyor. <laughs> Ay, bunu yemek zorunda mıyım?
Ya
Çok kötü. Çok kötü kokuyor. Oo.
İyi. Hayır.
Domuz eti değil değil mi?
<laughs> Çok kötü kokuyor.
Et bu ya.
Fena değil. Aa, et diyorsun yani böyle. Ben Türkiye'de hiç alışık olmayan bir tattı yani böyle lastik gibi.
Bizim pastırma gibi bu. Ama çok kötü. Aa, yemeyeyim bunu.
O derece.
Yok yok asla. Çiğ et bu.
<coughs> Çok kötü kokuyor. <coughs> Bunu cips niyetine yemiyorlar değil mi?
Ver ver ver.
Kokusunu sevmemiştim. Yani sanki böyle bağımlılık yapabilir gibi geldi bana.
Onu yiyen biriyle evlenmem bile.
Gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Ay çok seviyorum çikolata açmasını.
Mentol kokusu geliyor şu an. Gözlerimden yaş akacak arkadaşlar.
Naneli mi bu?
Ama Hindistan cevizi varmış gibi içinde. Aa, nane. Naneli sakız yiyormuş hissi. Çok güzel. Nefes açıyor. Fazla açıyor ama. <laughs> Sanki durdukça çok fazla nefes açıyormuş gibi bu.
Yemeyeceğim. <laughs> Öksürükte, geniz tıkanıklıklarında süper birebir. Teşekkür ediyorum.
Midem kalktı. Ya çok kötü. Ay durdukça kötüleşiyor.
Çilekli bir şey. Kötü olacağını hiç düşünmüyorum.
<laughs> Benzemiyor mu? <laughs> Bence benziyor.
Yedim ben bundan. Yoğurtlu değil mi bu? Bu çok güzel. Teşekkür ederim. Ben bunu evde yiyebilirim. Sağ olun.
Çok güzel. İçinde patlama sesleri var. Böyle fıstığı andırıyor ama fıstık değil. Sanki şekeri yerken hafif böyle tuzumsu da bir şey geliyormuş gibi. İlginç. Yani farklı bir tat. Türkiye'de yok. Beğendim.
Küçükken yediğimiz bir şey vardı. Ağızda patlayan. Onlar gibi duruyor ama normal. Her yerde gördüğümüz şeylerden.
Ekşimtırak. Tatlımsı.
Türkiye'dekiler dişe yapışıyor, bu dişe yapışmıyor.
Ekşi. Çok ekşi. Güzel. Fena değil.
Çok başarılı. Çok sevdim.
Muhteşem. Bunu da beğendim.
Bundan çok iyi bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Kokalım. Ama niye böyle kötü kötü şeyler yapıyorlar ya? Görünüşü çok kötü.
<laughs> Bu ne? Rengine bak. <laughs> Bu ne demek?
Meltem.
Ya bu denizle alakalı bir şey ya. Deniz ürünüyle alakalı bir şey gibi geldi. Böyle mavi mavi görünce sanki böyle içinde balıkla <laughs> alakalı bir şeyler varmış gibi. Ahtapot falan. Bunlar ezmesi falan yiyor ya. Kız bu ne? Çok acı mı bu? Tuzlu ne bu?
Oh. Acı mı? Ekşi mi? Ne bu? Oh. Esas sevmek istemiyorum. Ama hoşuma da gitti. Değişik bir tadı var. Ön yargılıydım rengini görünce ama ben bunu sevdim.
Görünüyor mu dilim? Mavi mi oluyor? Ama bir şey soracağım. Çok acı ama. Ben acıyı seviyorum biliyorsun.
Yalnız acıymış. Şu an yavaştan geliyor.
O değil de aşırı tuzluymuş gibi geliyor ilk başta. Ama o tuz değil, acı. Renginden dolayı tedirgin oldum ya. Mavi. Acı acı. Abo yandı içim. Yedikten sonra yandı içim. Bu ne? Ha, ağzım yanıyor. Buradan sanırım hastaneye gidiyoruz. <laughs> Acıdan sonra tatlı. Pilavdan sonra tatlı. Helal olsun Yozgatlı.
Bebe bisküvisinin kokusuna benziyor. Çok beğendim. Çok iyi. Şu an tadı gitsin istemiyorum. İnanılmaz güzel.
Muhteşem. Bunun içindeki ne?
Ben bunu hem beğendim hem beğenmedim. Şekerle tuzlu birlikte sevmem ben.
Ben bu arada çok şey seçtiğimi öğrendim. Ben popcorn da yemiyorum.
Popcorn. Bakıyorum şimdi. Mısır ve karamel. Bir tane daha farkını alabilirim değil mi?
Güzel. Hani para verip almam ama güzel.
Şöyle söyleyeyim. Süt kokusu hissediyorsun. Mısırı hissediyorsun. Karameli hissediyorsun. Beğendim.
Gene bunun tipi mipi daha iyiymiş gibi.
Çok güzel duruyor.
Yer fıstığı var.
Oo, bu çok güzel.
Bu da tuzlu şekerli. Daha tuzlu.
İçinde ne var? Tuzlu mu? Tuz o kadar şey ki fıstık ezmesini kapatmış lan. Benim tat duygum mu öldü lan?
Muhteşem.
Bunu sevdim. Gelirken bana bundan getirin, tamam mı?
Arizona. Arizona içeceği. İçinde ne var? Yeşil çay mı? Arizona. Çok koymadım bebeğim. Na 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 na. Evet, yeşil çaya benziyor. Kokuyu hissediyorum şu an.
Cheese. Bir şey yok ya, su bu. Değişik böyle.
Sevdim ben bunu ya. Bizim şerbetlerin tatsızı gibi bir şey.
Allah Allah. Yeşil çayın dışında da bir şey var. Yine köklü möklü bir şeyler var yani, bir meyan kökü gibi.
Boş su ya. Bardak çok güzel ama. Bu bardağı götürebiliyoruz mu?
Ben yeşil çayları o 2,5-3 liraya di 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 di. Yerimde duramıyorum.
Kokusu bizim burada bir şey, KitKat gibi böyle bir şeye benziyor. Ne koktun? Bu güzel bir şeydir ya. Bence. Güzel mi?
<laughs> Ben bunu nasıl yiyeceğim?
Ama bunun içi boş. <laughs> İçinde çikolata olan değil bu.
Ya Hindistan cevizinin kokusu var ama Hindistan cevizi tadı yok. Güzelmiş bu.
Güzel.
Bunun içinde çikolata olan var bizim Türkiye'de. İçi dolu. Yani kahvelerin yanına. Ben bunu daha çok seviyorum.
İyi ki de sevmiyormuşsun ha Hindistan cevizini.
Tavsiye ederim. <laughs> Hindistan cevizini hiç sevmem ama bunu severim. Hindistan cevizi sevmeyenler için. Bulursanız alın.
<laughs> Türkiye'ye istiyorum bunu.